Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben astrolog Gülay Demircioğlu, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah Allah hepimize iyilik, sıhhat, sağlık, huzur versin daima. Evet arkadaşlar, beş Mayıs'ta önemli bir tutulma var. Akrep Burcu'nun on dört derecesinde bir tutulma meydana gelecek. Bu natal haritada altıncı ve on ikinci evlerde meydana geliyor. Saat akşam saatlerinde sekiz otuz civarlarında meydana gelecek ve on dört derecelerde meydana geliyor. Tutulmanın etkisi ikinci dekanda meydana gelecek. Bu da işte salgın hastalıklar, ondan sonra tarımda kötü şartlar, ondan sonra havanın bozulması, işte salgın hastalıkları, e, çoraklık gibi e, konuları tetikleyebilir. E, toplu ölümlerin yaşanması e, ve denizden gelebilecek bir düşmana karşı da e, savaşın kazanılmasını da simgeler, e, galip gelinmesini simgeler aynı zamanda. Diğer taraftan Mayıs, Haziran ve Ağustos aylarında e, bu tutulma e, tekrar tetiklenecektir. Hem karşıt e, açıyla hem kare açılarla tekrar tetiklenebilir bu tutulma. Akrep Burcu'nu biliyorsunuz arkadaşlar, e, tutku, üreme, cinsellik, değişim, dönüşüm, yönetici gezegeni Plüto olduğundan dolayı aynı zamanda derin konular, metafizik konular, dedektiflik gibi konular, gizemler, metafizik konular, kriminaller, işte cinayetler, ölümler gibi e, ve aynı zamanda finans sistemiyle de ilgili konularla bağdaştırılıyor. Dolayısıyla bu alanda gelişen e, bu tutulmalar bu konuları da e, ve bu konularla ilgili olayları da açığa çıkartacaktır. Akrep Burcu gizli saklı ne varsa ortaya çıkartır. Burada derin kirli işler, gizli tutulan sırlar, mafyatik işler e, bu süreçte e, ortaya dökülebilir. Diğer yandan ajanlar, casuslar, teröristler, aranan kişilerin yakalanıp tutul, tutuklanabileceği ya da öldürülebileceğini de gösteriyor. Tutulma anın haritasında on iki ve altıncı ev akslarında meydana geliyor. on ikinci evi biliyoruz. Dünya e, astrolojisine göre hapishaneler, suçluları temsil ediyor.
Ülkenin gizli düşmanlarını temsil eder, tarikatları temsil eder, eder. Ulusal e, skandallar, uyuşturucular, ilaçlar, e, bu konuları temsil ediyor arkadaşlar. E, dolayısıyla bu konularda gündeme gelecek. En e, zorlu tarafı da Züben Yıldızı'yla da kavuşum yapması. Bu yıldızın etkileri tabii haliyle e, bunu da e, çoğaltacak ne yazık ki. E, hırsızlık konuları çok gündem olabilir. İhanetler, intikam, zehirlenme, işte saldırganlık konuları, e, karşı cinsle ilgili problemler, sorunlar, haksız suçlamalar, iflaslar gibi konular gündemimize gelecektir. Aynı zamanda saygınlık kaybı da verebilir. E, yani zorlu bir e, etki alacak Züben Yıldızı'ndan. Ayrıca on ikinci evde Akrep'le olması da bu durumu tabii güçlendirecek. E, bireysel olarak e, hayatlarımızda da köklü değişim dönüşümler e, vereceğini söyleyebilirim. Akrebin yöneticisi Plüto köklü değişimlere, e, köklü değişimlerle ilgilidir. Hayatımızda işte zamanı geçmiş, e, artık işe yaramayan konular ne varsa hepsi değişim dönüşüme e, girecek. E, aynı zamanda duygusal yoğunluk da verebilir. E, tutulmanın yöneticisi Mars, e, sekizinci evde, aynı zamanda Yengeç burcunda biliyorsunuz. E, Kastor yıldızıyla kavuşum yapıyor bu da. E, Kastor yıldızıyla kavuşum yapması işte bilerek kötülük yapmak, dolandırıcılık, sahtekarlık gibi konuları tetikleyebilir. Aynı zamanda Mars Jüpiter'le kare açı yapacağı için bu konuların e, Marsyen enerjisinin büyümesini sağlayacaktır. E, yani Marsyen enerji işte agresyon, savaş, e, mücadele e, demek oluyor. Mars yengeçte olduğu için de ailevi konular, e, vatan millet konuları önemli olacak. Bu alanlarda krizler, mücadele ve ihanet durumlarıyla e, karşı karşıya da kalınabilir. E, aynı zamanda bu tutulma e, ruh halimizi de etkileyebilir. Biraz dep-, depresif bir ruh hali verebilir. Kendi ruh sağlığımızı da korumamız gerekli. E, biliyorsunuz e, kuzey ve güney e, aksları e, Akrep ve Boğa burcuna geçti. E, burada kuzey ay düğümü Boğa olduğu için e, bizim de kuzey ay düğümüne giderek e, yani o şekilde davranarak, davranarak kendimizi e, krizlere değil pozitif olaylara ve güvende tutmamız için e, kendimizi o alana e, doğru yöneltmemiz gerekecek. Yani kendimizi işte güvene almak, E, kendimize değer vermek, kendimiz için işte bize düzen ve huzur verecek konulara eğilmek, e, tüm kötü e, niyetlerden, davranışlardan kendimizi arındırmak, işte sanatla ilgilenmek, doğa, doğada zaman geçirmek e, ve kendimizi başta affetmek, sonra diğer insanları da e, affedilecekse affetmektir. Yani bu bize fayda sağlar her haliyle. En önemlisi de kendimize değer vermek e, anlamında e, hareket edersek bizler için daha iyi olur arkadaşlar. E, diğer taraftan e, Akrep Burcu işte kadınsal e, ya da erkeksel, erkek e, cinsellikle ilgili uzuvlarını da e, belirtir. Akrep doğası işte boşaltımla ilgili. Bu nedenle işte bedenin boşaltım bölgeleriyle ilgili sıkıntılar, işte kabızlık, hemoroid gibi e, konular meydana gelebilir. E, diğer taraftan cinsel sorunları da tetikleyebilir. E, ameliyatlar gündeme gelebilir. E, Akrep Burcu ay tutulmasında e, Türkiye'nin haritasına baktığımız zaman beşinci e, evde meydana geliyor. Burada e, ilginç olan bir şey var tabii ki. Bu da bin dokuz yüz otuz sekiz e, yılında Atatürk'ün ölümünden iki gün öncesi e, aynı Akrep'in on dört derecesinde bir ay tutulması meydana geliyor. O dönemde de yine Boğa ve Akrep aksları e, eksenindeydi, e, aynı bugünkü gibi. E, o gün on dört derece Boğa burcunun karşısında on dört derecede Akrep burcu vardı. Yani bu tutulmada olduğu gibi arkadaşlar. Ayrıca <clears throat> Güney Ay düğümü Güneş'in üzerinde bulunuyor ve Satürn e, ülkenin e, gatının üzerinde, yani Güney Ay düğümün üzerinde e, bulunuyor. Bu da ülkenin önde gelen işte başkanlarını, yöneticilerini e, zorlayıcı etkilerle e, konu e, oluşturabilir. Burada sağlık açısından da sorun, sorunlar meydana gelebilir. Bu yöneticiler, işte başkanlar e, için e, söyleyebiliriz. Bununla birlikte Mars birinci evde bulunuyor. Mars e, yengeçteyken e, halk kendi vatanını korumak e, zorunda hisseder ve bunun için mücadele eder. Gerekirse de savaşır. Aynı zamanda ülkenin Merkür'üne kare açı yapıyor bu durum. Burada da anayasa e, veya seçim konuları yüzünden halkın tepkili olacağını söyleyebiliriz. Mars-Jüpiter karesinin olması da burada olayların e, büyüyeceği, e, hatta sokağa bile yansıyacağını e, söylemekte fayda var. Bu nedenle halkın da e, sağduyulu olması ve dikkat etmesini önerebilirim.
En son on dört derece Akrep'te ay tutulması dört Mayıs iki bin dört yılında meydana gelmiş arkadaşlar araştırdığımızda. O dönemde neler olmuş? Bazı ülkeler NATO'ya katılmış. Ondan sonra Ahmet Necdet Sezer anayasa değişikliğini onaylamış. Devlet Güvenlik Mahkemesi kaldırılmış. Önemli bir meclis kararı bu. Diğer taraftan İstanbul-Ankara'da hareket halinde olan bir trenin devrilmesi ve kırk bir kişinin ölmesi. Diğer taraftan soygunlar meydana gelmiş. Aynı zamanda uçak kazaları, tren kazaları e, meydana gelmiş. Diğer taraftan da e, yine bir uçak düşmüş arkadaşlar. Üç tane uçağın düşmesi söz konusu burada. Yani ayrı ayrı e, zamanlarda, ayrı yerlerde tabii. Bir tane de e, patlama gerçekleşmiş. E, bu da e, bir teröristin e, intiharı, bombalı intiharı söz konusu olmuş. E, bu gibi olaylar meydana gelmiş arkadaşlar. E, beş Mayıs e, eskiye uyarladığımızda e, biliyorsunuz astrolojide geçmişe bakarak e, oradan da e, bazı bu sene mesela e, göksel olaylarla ilişkilendirip e, bu senede bu aylarda neler olabileceğini çıkartabiliyoruz, çıkarımlar yapabiliyoruz. E, haritamızda aynı zamanda da e, Akrep Burcu yükseliyor. Bu da Akrep'in e, özellikle e, konuları e, gündemde bayağı etkili olacağı anlamına geliyor arkadaşlar. E, güzel şeyler olsun e, diliyorum herkes için. Şimdilik bu kadar benden. E, burç videosunu e, daha sonra çekeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.